Evet değerli arkadaşlar, bir donanım dersinde daha birlikteyiz. Şimdi bahsettiğimiz gibi problem analizi ve arıza giderme dersini birlikte yapmış olacağız. Sevgili arkadaşlar, bu arada Gülnur hocama da selamlar. Elimizde bir problem var. Bu problem nedir? Bilgisayarı arızalı olan kişi size ulaştı bir şekilde, benim bilgisayarım çalışmıyor dedi. Gördüğünüz gibi burada bir bilgisayarımızın kasası bulunuyor. Merkezi işlem ünitesinin, anakartın, RAM'in, işlemcinin, tüm komponentlerin bulunduğu bölüm. Bunun arkasında gördüğünüz gibi monitör çıktı ünitesi bulunmuş oluyor. Bir de giriş ünitemiz olan klavyemiz, mouse'umuz, ADSL modemimiz, optik CD sürücümüz, hard diskimiz, bağlantı kabloları, fan, tornavida, ölçü aleti vesaire. İlk yapmamız gereken bilgisayarın neden çalışmadığı ya da nasıl bir problemle karşılaştığı ile ilgili kullanıcıdan bilgi sahibi olmak ve bilgi edinmektir. Gittiniz, baktınız, bilgisayarın düğmesini açma kapatma düğmesine dokundunuz ve bilgisayarda hiçbir hareket yok. İlk bakacağınız yer değerli arkadaşlar, şebeke elektriği ya da UPS dediğimiz kesintisiz güç kaynağından voltaj geliyor mu gelmiyor mu? İlk bakacağımız yer orası olacak. Kontrol ettiniz. Şebeke elektriğinden voltaj geliyor. Bilgisayar açıldı, açmaya çalıştınız fakat monitörde kabloyu kontrol edin gibi bir mesajla karşılaştınız burada ekranda gördüğünüz gibi. Bu şu anlama geliyor. Bilgisayarın kasası kapalı, henüz açılmamış ya da ekran kartınızla ilgili bir probleminiz var. O problemi gidermeniz gerekiyor. Arkadaşlar, ilk bakmanız gereken bilgisayarı söktüğünüzde power ünitesidir. Bilgisayarın kasasına elektrik giriyor mu, girmiyor mu? Kabloyu kontrol ettiniz. Power ünitesine kadar elektrik geliyor. Fakat bilgisayar hala açılmıyor. Açma kapatma düğmesini kontrol edin arkadaşlar. Açma kapatma düğmesini kontrol etmek için anakart üzerinde Bilgisayarın açılması için gerekli konnektörler çıkmış, yerinden çıkmış olabilir. Örnek veriyorum, power switch gördüğünüz gibi. Power switch yerinden çıktıysa siz istediğiniz kadar açma kapatma düğmesine bastığınızda bilgisayar açılmayacaktır. Peki bunu taktınız. Bilgisayar hala açma kapatma düğmesine bastığınız halde hala çalışmıyorsa power üniteniz arızalı demektir değerli arkadaşlar. Power ünitesini uygun vidaların yerlerinden söküyorsunuz. Uygun power'ı getirip takıyorsunuz ve bilgisayarınızın kasasına voltaj geliyor. Evet, şimdi bu işlemi yaptınız. Bilgisayar kilitleniyor. Hani halkın tabiriyle bilgisayarım kilitlendi, dondu ya da mavi ekrana düşüyor gibi terimlerle karşılaşabilirsiniz. İlk bakacağınız yer arkadaşlar, anakartımız üzerinde RAM slotlarında RAM'ler yerine oturmuş mu? Eğer birden fazla RAM kullanıyor ise kullanıcımız RAM'in bir tanesini söküp tek RAM'le test edersiniz. Yine aynı problem devam ediyorsa söktüğünüz RAM'i takıp bu sefer diğer RAM'i çıkararak deneyebilirsiniz. Bu probleminizi gidermişse eğer RAM'le alakalı bir problem vardır. İşlemci anakart üzerindedir. İki tane RAM'imiz var burada. Anakartta genellikle bazı sıkıntılar şu şekilde dile getirilir. Bilgisayarım sık sık kilitleniyor. Kendi kendini resetliyor. Donma problemleriyle karşılaşıyorum. Ya da bir işlem yaparken mavi ekrana düşüyor gibi sıkıntılar. Şimdi ilk bakacağımız yerler arkadaşlar elektrik geliyor anlamındadır. Burada power ünitesi, şurada görmüş olduğunuz power ünitesi demek ki sağlam. Hard diskimiz, CD sürücümüz ve diğer komponentlere bakmamıza gerek yok. Anakart üzerinde bulunan komponentlere bakacağız. Bunlardan kasıt RAM olabilir, işlemci olabilir. İşlemciyi soğutan can damarı niteliğinde olan fan olabilir. Fan bu şekilde gevşek olmayacak arkadaşlar. Mutlaka vidalarının ilgili soğutucu macun sürüldükten sonra sıkılması gerekiyor ve bunun oynamaması gerekiyor. Hava almayacak şekilde sıkılması gerekiyor. Şimdi mavi ekran problemleri genellikle RAM'den kaynaklanır. Bilgisayar RAM'den dolayı kilitlenir. İşlemci problemiyle karşılaştığınız zaman işlemci bahsettiğim gibi ısınmıştır. Isınınca bilgisayar ya kendini resetler ya da kapatır. Anakart üzerinde bir takım jumperlar, BIOS pili ve benzeri ayar gerektiren mekanizmalar da bulunur. Mesela anakartınızda sürekli bilgisayarınızı açtığınızda BIOS resetliyorsa BIOS'un pilini değiştirirsiniz. Basit bir işlemle tırnağı vardır. Tırnağından tutar çıkarırsınız. Yeni pili getirip takıp üstüne bastırdığınızda pili değiştirmiş olursunuz. Bunun yanında bu işlemleri yaptınız.
Bilgisayarınızı montajını gerekli şekilde uygun yerlerinden vidaladınız. Tüm komponentleri kontrol ettiniz. Elektrik bağlantısını anakartın verdiniz. Optik sürücüyü, hard diski uygun kablolarla bağladınız. Monitörü getirip taktınız. Monitör kablosu gördüğünüz gibi. Standarttır arkadaşlar bu. Kimi monitörler HDMI çıkışlı, kimi monitörler SVGA. Bu tür çıkışta Vega çıkışı olmuş oluyor ve mavi renklidir. Mavi renkli porta takarsınız bunu. Bilgisayar arkasında taktığınız halde bilgisayarını açtığınızda ekranınızda herhangi bir görüntü gelmiyor ya da power düğmesini ön taraftan açtığınızda bilgisayarınız açılmıyor ise ilk bakacağınız yer şebeke elektriği olacak. Şehrin elektriği var mı yok mu? Zaten ışıklarınız yanıyorsa elektrik vardır. O zaman power kablosunu kontrol edeceksiniz. Power kablosu elektrik power kablosundan bilgisayara kadar geliyor. Ama bilgisayarınız hala çalışmıyorsa bilgisayarınızın power ünitesinin arkasında açma kapatma anahtarı olabilir. Açma kapatma anahtarını kontrol edeceksiniz. Açma kapatma anahtarını da kontrol ettiniz. Hala bilgisayarınız açılmıyor ise burada bilgisayarın açma kapatma düğmesi arızalı olabilir. Onu kontrol edeceksiniz. Bu işlemleri yaptınız. Bilgisayar çalışıyor. Kasa çalıştı fakat ekrana görüntü gelmedi. Bahsettiğimiz gibi Vega kablosunu kontrol ediyorsunuz. Ve ekranın enerji kablosunu kontrol ediyorsunuz. Bu işlemleri yaptınız. Bilgisayara voltaj geldi, elektrik geldi. Fakat işletim sistemini bulamıyor. Hard diskin bağlantı kablolarının doğru olup olmadığını kontrol edeceksiniz. Hard diskinizi de gördü. CD sürücü ile artık işletim sistemini rahatlıkla yükleyebilir ve bu aşamaya getirebilirsiniz değerli arkadaşlar.